Hepinize merhaba arkadaşlar. Kisfani hepiniz hoş geldiniz. Bugün Among Us oynayacağım ailemle. Among Us'ta çok eğleneceğimden eminim. O zaman oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. O zaman şimdi videomuza geçelim. Oyunumuzu başlatalım lütfen. Başlıyor. 4, 3, 2, 1. Başladı oyunumuz. Acaba ne olacak? Çok merak ediyorum. Bu da iyi. Bu iyi bir başlangıçmış. Şimdi şu görevlerimizi haritadan görebiliyoruz. Burada görevler var. Burada iki görevimiz var. Sabotajı başlatmışlar. Şimdi biz nereye gidelim? Hemen sabotaj yerine gidelim o zaman. Sabotajı durduralım. Buradan mı durduruluyor? Buradan durduralım. Hemen. Tamam, durdurduk sabotajı. Şimdi çıkalım ve görev yapalım. Tamam, ben susuyorum şu an. Evet, öldük gördüğünüz gibi. Kimin öldürdüğünü şu an söylemeyeceğim. Çünkü ben de tam olarak görmedim. Telefon... Aa, buradan konuşmalar yapılıyor. Biz de ölünce de galiba kırık ekrandan izliyoruz.
Beni de öldürdüler kızım.
Şimdi.
Babana kıydılar.
Ben gördüm. Hanımım diye demiyorum, çok iyi öldürür.
Ben olaydan uzağım.
Olaydan uzaksın tabii.
Ben öldürmedim çünkü ben öldüm.
Hayatım çok,
Bakayım.
çok şanslısın.
Red. Kırmızı demişler. Kim? Annem soru işareti. Kim bu? Yine biri kırmızı demiş. Ben de o zaman kırmızıya
O zaman
O zaman kim kırmızı
vereyim.
kırmızıya oynuyoruz.
diyorsa oyu veriyoruz kırmızıya.
Kırmızıya ben oyu veremiyorum öldüğüm için.
Evet.
Anca izliyorum. Hadi oy verin bakalım. İkinci turda.
Bak yengen de oy vermiyor, dikkat et.
Ne?
Yengen de oy vermedi.
Harca harca ben verdim oyumu, hadi bakalım.
Evet, vermiş. Bu arada bunlar çok fazla oy aldığımızı değil, oy verdiğimizi gösteriyor.
Şu anda herkes bana.
Abone olun.
Evet.
Kırmızı niye bana oy veriyorsun sevgili elticim?
<laughs> Ben olmadığım için.
Hı. Ne çıktı? Burada babam, yengem var. Merhaba yengecim.
Canım benim, öpüyorum seni yanaklarından.
Hayaletiz, öpemeyiz.
Yengeni harcadılar.
Ben öldüm.
Aa!
Miko ile Big amca kazandı. Yeah.
Kardeşim Miko diyoruz biz ona, o yüzden adını orada Miko gibi gözüküyor.
Bunun şeyi yok mu? Mobili.
Kardeşimi bayıltmışlar arkadaşlar.
Mobili yok mu bunun?
Burada amcam katilmiş ya.
Aktif içinde. Aktif gibi
Oyunumuza girdik.
Çok sen oynadım.
Burada kardeşim var. Kardeşim, sen mi benim canıma kıydın yoksa?
Bakayım.
Bir düşürmen lazımdı. Bir olacak bu arada.
Kıyafetimizi de buradan değiştirebiliyoruz.
Imposter sayısı. İki yapmışsın.
Ben buradan moru seçmek istiyorum. Yok, açık mavi en sevdiğim renk benim.
İki yapmışsın.
Bak ne olacağız? Çok heyecanlıyım. Bu da iyi bir şeydir.
Bakalım burada görev vardı. O görevi yapamamıştık. Burada yok görev. Bu haritadan görev bakalım. Yakınımızda bir görev var. Hemen o göreve gidelim o zaman. Burada mı görev? Evet, burada. Buradan insanların mesajlarını birine iletiyoruz. Alttaki yeşil şey de olsun. Yüzden de. Kahverengi öldü. Bayıldı yani.
Ben öldüm.
Ben buldum.
Abim.
Ben buldum.
Kim?
Arda'yı ben buldum. Tahmin ettiğim kişi.
Kim?
Düşündüğüm kişi.
Hayatım ne konuşuyorsun şey verir gibi.
Yani düşündüğümüz kişi köyün lideri.
Bence Alara.
Ya ben olamam. Arkadaşlar da şahit, ben değilim. Gördü hepsi.
Biz görmüyoruz ki.
Turuncu. Bence turuncu.
O zaman Yusuf.
Bence turuncu. Çok sessiz kaldım.
Babam tabii ki de sessiz kalacak.
Turuncu benim oğlum.
Ha, babam yazınca babamdan <laughs> şüphelendim bir an.
Yok ben
Annem orange diyor.
Bence amcam.
Özlem beni diyor.
de şüpheleniyorum.
Özlem kesin.
Yo
Annem olamaz.
Kime veriyorum?
ben senden şüpheleniyorum. Ben sana vereceğim.
Ben mi?
Sana. Sen kesin sensin.
Ben diyorum.
Bir dakika konuşabilir miyim?
Ben kesin, kesin sensin.
Ben de skip vote diyorum o zaman. Herkes birbirinden şüpheli.
Harbi kesin sensin.
Ben
Ben Arda'yı birinin vurduğunu gördüm ama.
Kesin kesin.
Konuşabilir miyim? Konuşacağım bir dakika. Yusuf amcam çünkü diğer turda Yağmur ablamı suç attı. O yüzden ben Yusuf amcam diye düşünüyorum. Herkes Yusuf amcama versin. Oyu yanlışlıkla babama veriyordum.
Yağmur ablam dedi ki yengem. Onu da altını çizmek istiyorum. Pembe.
Hı, tamam.
Kimse eğlenmedi.
Güvendiğim dağlara kar yağdı.
Acaba kimdi?
Şimdi amcandan kaçıyorum şu anda.
Bir imposter. Impostermış. Şimdi yengecim sen misin yoksa değil misin? Çabuk bana kanıt söyle. Bakayım burada görev var mı? Evet var.
Kanıt mı istiyorsun?
Şimdi hadi herkesin postasını da iletelim birilerine. İlettik, güzel oldu. Tamam. Başka görev var mı? Baba sen neden yanımda dolaşıyorsun? Kesin katilsin.
Senden şüpheleniyorum.
He, iki tane daha görev gördüm. Hemen oraya gideyim. Buradan böyle iniyoruz. Sonra nereye gidiyoruz bir bakalım. Evet. Buraya gidiyoruz. Merhaba amca.
Merhaba bebeğim.
Orada görev yok ki. Ben buraya geldim görev almak için. Hemen şöyle yaptım. Şimdi diğer görevi de yapalım. Böyle mi? Nasıl yapılıyor bu görev? He. Hemen şöyle şöyle ve böyle getirelim. Aferin, yaptık. Uzay gemimizi tamir ettik. İnşallah kötü korsan bozmaz.
Yusuf amcam öldü, o zaman Arda abim. Yeni bayıltıcımız.
Ben öldüm, nasıl ben olayım?
Öldü mü? Evet, ölmüştü.
Oğlum katlettiler bizi.
Ben de öldüm ya.
Ölüler konuşmaz.
Amcama vermemiş miydik oyu biz? Ben karıştırmışım, pardon. Şimdi ben kime vereyim? Annem mi? Red. Red diyorlar. Kırmızı. Tamam, anneme vereyim.
Hain evlat. Hain evlat, hain.
Ne yapayım? Herkes sana vermiş. Ver ben.
Sen kaybedeceksin şimdi gör.
Çok iyi oynadım ama.
Yusuf.
Amcanla.
Çok kötü oynadın. Birbirimize vereceğiz, o zaman iyiler kazanır. Arkadaşlar şimdi oyunumuza geri gelelim. O zaman Arda abi başlat oyunumuzu. Yengemin saçı çıkmış. Çok değişik. Hadi ne olacağız acaba? Siyah ekranda kaldık. Ne oluyoruz? Tamam bu çok iyiymiş. Yine aynı şey olduk ama neyse. Şimdi bu arada yeni bir kural koyuyorum. Ölen bir daha konuşmasın. Hemen. Anneciğim senin kollarına koşacağım. Baba gel buraya. Ne oldu? Ne oldu baba? Gelirken bir şey mi oldu? Ne oldu? Yengeciğim seni çok seviyorum biliyor musun? Siyah ölmüş. Acaba kim?
Ben oraya gittiğimde turuncu oradaydı.
Onu bulmak.
Turuncu yapmış olabilir o yüzden. Bir tek turuncu vardı.
Annem mi?
Ardacığım sensin.
Ama bir tek turuncu vardı orada, ben gittim.
Gerçekten mi? O zaman anneme verelim.
Ben turuncuya veriyorum.
Yani anneciğim.
Bence sen bir kere annene güven canım, kırmızı. Hayatında bir kere bana güven.
Anneciğim yani kimseye güvenmeyeceğim çünkü doğru olan kazanmasını istiyorum. Arkadaşlar ne yaptığımı gördüler. Yani artık ben bu işi yapayım. Ben sana veriyorum.
Ben eltime güveniyorum. Eltimin yanındayım.
Teşekkür ederim canım Elticim.
Ben kimseye güvenmiyorum. Ben girerken öldüm. Yayında yapın demeye geçen herkese teşekkür ederim.
<laughs> Çok komiksin.
Teşekkür ederim. Masaya kapatayım.
Tamam. Şimdi Arda abi gel araştıralım şu işi.
Gel, evet, zaten ben turuncudan eminim yani. Sıkıntı yok, gel biz seninle gezelim.
Gel bak şurada bir konuşalım. Siz gidin. Gidin biz.
Ya bak, bizi öldürmek için bekliyorlar.
Gel şurada 2 dakika konuşalım. Ya neden peşimden geliyorsun? Arda abi sen git, ben bir anneme hesap sorayım. Gel anne şuraya. Kaçıyor bir de bak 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 bak. Yenge gel bak seninle konuşalım.
Yağmurcuğum kaç.
Neden? Konuşacağım onunla.
Ne var?
Eltim koş. <laughs> Koş.
Turuncu bastı annem.
Ben kesin turuncu ya.
Pembeyle kırmızıdan şüpheleniyorum.
Bence de.
Hangisi olduğunu çözemedim.
Pembeyle kırmızı mı? Anne.
Pink pink. Pink.
Anne kızına güven ben.
Sen bana güvendin mi?
Eltim Pink'e mi veriyoruz?
Tamam anne, sana güveniyorum. İyi tamam, Arda abime vereyim oyumu.
Az önce beni savunuyordun.
<laughs> Abim annemi tutacağım.
Salak ya, Arda anneni atsan yırtacak.
Ne yapayım ben anlamadım.
Uh-oh.
Aa.
Imposter'dım.
Fena değil.
Tamam hadi.
Lovin
Başlat. Başlat Arda abi. Kim başlatacaksa başlatsın. Miko bizim yanımızda oynayacak.
Ben saklandım. Beni kimse bulamaz artık.
İkisini de görüyorum. Ne güzel.
Yenge gördüm seni. Üstten bakıyoruz biz. Bakalım ne olacağız? Evet yine aynı şey oldum. Abimden şüpheleniyorum. 2 saattir sessiz sessiz oturuyor ama bunun yani bir şeye faydası var mı? Hayır. Belki o değildir. Şimdi
Arda ne yapıyorsun?
burada bir görev var.
Ne?
Hemen bu görevimizi yapalım.
O Allah Allah. Donuk donuk duruyor.
Burada önemli olan en çok görevi yapmak. O yüzden en çok görevi biz yapmalıyız.
Arda imposter olabilir. Bende garip gözüküyordu Arda.
Tamam.
Evet.
Işınlandım.
Şimdi burada görevde vardı. Hemen buradaki görevlerden birini yapalım. Hemen bu seferki farklı bir görüntü. Az öncekinde çarpı gibi bir şey yapmıştık. Burada yapmamıştık. Buradakinde farklıydı. Burada görev yok. Bizi görev odasına çağırıyor. Hemen görev odasına gidelim o zaman. Gidelim.
Kaç amcan gel.
Ne oldu?
Bu Yusuf amcansın.
Beyaz ölmüş.
Beyaz.
Vallahi Yusuf amcan bizim yanımızdaydı.
Annemi kim öldürdü? Çabuk söyleyin. Anneme öldürebilecek tek akıllı kişi var. O da babamdır. Neden? Karısı.
Evet.
Çok mantıklı.
O yüzden
Şimdi karısını
Evet, çok mantıklı.
burada kadın cinayetlerine kamu spotu mu çekiyorsun?
öldürmeyeceksin. Hayır biz değiliz. Ya valla sen yaptın. Sen bayılttın. Babama oy verin herkes. Herkes babama oy versin.
Hayır ya, biz değildik.
Ne?
Miko böyle yapıyorsan kesinlikle sensin.
Hayır, biz görev yapmaya gidecektik, kafamızı karıştırdık.
Hadi abi.
Hayır.
Atsana oyunu. Seni bekliyorum.
Niko kime atayım?
Hayır. Eltim.
Kendine.
Kime vereyim çabuk?
Ben değilim.
Kendine, kendine. Zaten ben sana oy vermedim ki, şaka yaptım.
Oğlum ben değildim ki ya.
Sen
Ya beni harcadınız, değiliz kızım dedim.
Senin de oğlun.
Ay kıyacı.
Aa değilmiş.
Değil mi?
Değil.
Aa değil.
Hemen. Şimdi bağlantı kulesine bir dakika, bağlantı kulesine mesajları söyleyemiyorum.
Ama ben oyunda ilk ölenlerdenim.
Kulesine mesajları ileteceğiz. İlettik. Şimdi burada görev de var. Ne yapıyoruz buradan? Sabotaj mı?
Ben görünmem.
Anlamadım bir şey. Yaptık herhalde.
Ben de öldüm.
Şimdi buradan bunu mu çevireceğiz?
Yanında duracağım Alara. Çok tehlikeli buralar.
Yusuf amcamdır kesin. Öldürürse hemen ispiyonlarım yani. İki kez düşünün.
O zaman 1, 2, 3.
Beni şey öldürdü.
Hadi olayım, ne olursun olayım.
Abi şapka denerken oldum ya.
Kırmızı öldü. Ay kırmızı diyorum.
Olamadım ya, of. Hiç olamıyorum, olamıyorum, olamıyorum.
Amcam yine imposter kesin.
Hayır.
Kaçarım da Özlem abla gene.
Oyundan düştüm.
Yağmur ablam kendi tedbirli olsun, o yetecek galiba ona.
Aynen öyle.
Bence amcam.
Ben Özlem'den ya şüpheleniyorum.
Neden hep amcam diyorsun ki?
Ben de mi?
Özlem, Özlem.
Oğlum oyundan düştüm.
Işıkları kapattı biri.
Kesin o zaman Alkan. Benim üstüne böyle attığına göre. Bak şimdi beni kuytu köşede yakalamaya çalışıyor.
Oğlum vurdun.
Hemen.
Bak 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 bak.
Vur, vur hadi gel. Vur, acıma.
Acıma vur.
Nasıl hoşuna gidiyor.
Ben security. Ha. La Özlem.
Dur bir dakika bakayım.
Ay şu görevi bırak
Yağmur.
Ben kaçarım da abi.
şunu.
Ben sizden kaçarım.
Baba.
Yağmur.
Ben oynuyorum.
Ben sizden kaçarım var ya.
Yağmur abla sana bir görev.
Siz beni kesersiniz.
Yağmur abla sana bir görev sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Şu görevi nasıl yapılıyor?
O görev değil.
Aa, görev değil mi? Ha, ben onu görev sandım.
Değil. Navigasyon Allah'tan buralar.
Diye biliyordum. Tamam. Kamera odasına gidelim. Kameralara bakalım. Burada ne var? He, burada yatakhane var.
İki oyundur aynı yerde ölüyorum.
Ha, ben burada görev var mı?
Buradan bir daha geçmeyeceğim.
Bakayım nerelerde görev var. Şu an oldum.
Yusuf sen oyunda değilsin değil mi?
<laughs> Yok yenge değilim.
Çünkü senden şüpheliyim ya yine.
Ben imposter olmayınca oyun beni
Baba, yenge neden peşimdesin? Yenge neden?
Hayır, göreve geldim.
Alara bas bas yengen. O senin yengen.
Kameralara bakıyorum.
Hayret ilk defa
Yengem, yemin ederim yengem.
beni suçlamıyor ilk defa.
Yengem.
Purple çünkü bana öyle bir geldi ki.
Yengem yemin ederim beni öldürdü.
Seni gör.
Şey, ben ne dersem o. Beni satarsanız söylerim diyor.
Aa, Alara sen ne ara öldün?
Öldüm ya,
Dedi ya öldü diye bangır bangır
Dinlemiyor musun
yengem beni
bağırıyor.
sen?
öldürdü. Ah yengem. Ah.
Dedi ya beni...
Aha benim üstüme koştu, ben hemen dedim reportlayalım.
Sen duymadın. Beni öldürürseniz direkt söylerim diyor. Oyun beni...
Ya bizi yine olamadık imposter arkadaşlar ama üzülmeyeceğim. Güvenimi koruyacağım.
Karıcığım şu arkaya gelsene navigasyon odası.
Tabii.
Tabii onu bayılt tabii.
Kesin amcam.
Yağmurcu.
Bana bakın ha. Karı koca uzak durun benden.
Ben amcamdan şüpheleniyorum.
Ya karı koca uzak dursun da tek bir.
Hangi amcandan?
Yusuf amca.
Amcam geldi.
Selamünaleyküm.
Yusuf olabilir. Yağmur gerçi ikimiziz diye Özlem de olabilir.
Evet. Arda abim geldi. Abim geldi. Hadi dur, bu odayı değil diğer odaya gideceğim. Kesin babamda bir değişiklikler var.
Aha.
Aa, elektrik gitti.
Tamam, kesinlikle annem ya da babam.
Abi şu görevi hiç sevmiyorum ya.
Açtım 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 açtım.
İyi tamam.
Ben de yapayım aynı görevi.
Hadi olmadı mı?
Neredesin? Ardacığım canım.
Burada kimi buldum?
Oldu.
Ne buldum?
Kim?
Kim?
Burada Big amcayı buldum. Big amca
Yani hoca.
Alara Yağmur ablam.
gitmiş.
Alara Yağmur ablama bak.
Alara bana güven.
Alara o kadar oyun
Arda'ya
Şarjım
oynuyoruz.
yapıştır.
bitmiş. Şarjım bitti.
Alara ben üst üste olamam. Ben öyle bir şans yok biliyorsun.
Hayır Alara bas, eminim gördüm, öldürürken gördüm Alara.
Arda abine yapıştır. Sen bana güven. Sen bana güven.
Alara.
Pişman olmayacaksın.
Öldürürken gördüm diyorum, öldürürken.
Sen bana bak.
İkinize de basmıyorum.
Tamam.
Ben gidiyorum. Kafamdan sallıyorum.
Alara.
Kime güvendim?
Herkesin içinde.
Arda, Alara sen bana güven. Yengene güven.
Vallahi ben kime verdim söyleyeyim mi?
Ben öldüm.
Ya.
Acaba kim öldürdü?
3 kişiyi katlettim. 3 kişi hiçbiriniz görmediniz.
Arda abi miydi? Ben göremedim tam olarak yazıyı.
Sen mi kazandın? Yo ama.
Herkes burada.
Hayır değildi. 5 kişiydi.
Ben burada değilim.
Ya kim oldu bana söyleyin. Telefonları değiştirelim. Bakalım görevleri. Hemen bu görevimizi yapalım.
Baba bana yoktu.
Ya biz vampir olmak istiyoruz.
Aha elektrik.
Böylece daha rahat oynayacağız. Kim elektrikleri kesti? Çocukların elektrikle oynaması ne alaka burada da?
Aha amcam öldürdü gözümün önünde Alara.
Kime?
Big amcaya bas. Gözümün önünde öldürdü.
Yemin et, yemin etmezsen o.
Sen ne İtalyancı?
Alara gördüm gözümün önünde. O kadar
Yemin et.
Alara.
Hı?
ejderhacılık.
Arda yat.
Hayır. Alara. Hayır. Big amca.
Yemin edersen olur.
Emin ederim ya amca.
Allah Kur'an çarpsın de.
Ay.
Allah Kur'an çarpsın ki amcam.
Apsın ki.
Arpsın bak.
Ha ya.
Arp ne demek biliyor musun? İtalyanca'da.
<laughs> Tamam.
Big amcaya bas.
Oyun oynuyoruz şey gibi.
Arda'ya yapıştır.
Seda Sayan
Alara. Big amca.
Ben
Arda.
sayısal lütfen.
amcama basacağım, olmazsa basarım.
Alara.
Hayır, oyun bitiyor. Bak sen bana güven.
Alara. Yapma bunu.
Ya
Sen bana güven oğlum. Sen bana güven.
görmüş yüzüyle sen bana ver bak.
Ben verdim Arda'ya.
Belki.
Ben reportladım zaten. Amcan reportlardı ben öldürsem.
Amca doğru mu bu?
Amca doğru mu bu?
Evet ben reportladım. <laughs> Amcan diyor.
Ben değilim diyorum ya.
Ya ver Alara ver.
Değilim ben.
Ya verdim ben oyumu.
Ha, annenin şifresi ne?
Big. Oyunu ver.
Hadi.
Bakalım ben şifresi.
Ya Allah'ım öldürecek şimdi amcam bizi.
Ha, kim kimi öldürecek acaba?
Kime gidiyor? Kimse gitmiyor.
Amca.
Hı hı, amca.
Kimse gitmiyor mu?
Berabere kaldı kızım oyla.
Ama elektrikler kapalı hala.
İyi tamam. Hadi. Şimdi
Elektrikleri açmaya gidiyorum.
ben de gidiyorum Arda abi. Yok ben görev yapıyorum.
Geldi elektrikler.
Tamam. Hadi işimiz de bitti zaten benim burada.
Aha! Alara! Alara!
Alara. Arda abine.
Hayır. Alara amcam değilmiş.
Alara.
Yağmur ablammış.
Ben gözümün önünde report ettim Alara'cığım, sen at.
Ben report ettim Alara. Mikrofon bende.
Yemin et.
Emin ederim ben report ettim.
Emin ederim de, yemin ederim de. Ha, hadi söyle. <laughs> Hadi Arda'ya yetişti.
Kime basayım?
Sen bana güven. Sen bana güven.
Arda abime vereyim.
Arda abine ver.
Avcılık oynamam bak.
Ver Arda abine. İleri yapacağımız güzellikleri düşün. Onlara yatırım gibi düşün.
Alara beraber kanallarımızı büyüteceğiz.
Benim de kanalım var.
Ejderhacılık oynayacağız.
En sevdiğim oyun ama.
Seninle My Little Pony koleksiyonları izleriz, bakarız, ederiz.
Bakmak yetmez, almak yeter Arda. <laughs>
Oo!
O yüzden sana veriyorum.
Kime veriyorsun?
Üzgün.
Arda'yı sattı.
Satmadım Arda.
Satarsanız biliyorsunuz almaz kendini.
Ya.
İşte bu kadar.
Aferin kız. İyi gör şimdi, izle.
Teşekkür ederim Alara.
Sen öldün mü?
Değilim.
Ya, Arda abi kazandı.
Arda.
Ama olsun.
Başım bozuldu.
Sen olmayınca da olmuyor.
Sen de sakla.
Anne ben üstüne
Ne olursun. Olmadı ya. Neden o? Gelmiyor. Gelmiyor.
Aha oyundayım, çok mutluyum.
Yaptım o zaman ben bir
Bırakın koşacağım.
Arda abi.
bana.
Baba gel.
Beni biri öldürürse hemen ihbar ederim. Çok açım.
Alara ölüm yatağında da olsam seninle.
Aha düştüm.
Aha ben de düştüm. Ben de düştüm.
Şaka gibi ya.
İlginç.
Yenge gel.
Ben başka bir
Gelmem be.
Ya
Yürü.
oyuna hiç düşmeyeyim.
neden?
Çok eğlenceli
Çok
Gel bak.
oynuyorum.
fazla aynı yerde dursam olmayacak acaba?
Gel bak bir yere götüreceğim. Görev beraber yapalım.
Evet, duo diyor çünkü. Duo ban yiyorsun diyor.
Tamam Met Bey'deyim.
Met Bey neresi?
Oyun.
Gel bak.
Beraber oynuyorsun.
Duo çift yani çift takılıyorsunuz diyor.
Bu arada ölen konuşmasın bence. O daha rahat olur.
Yasak ya aslında.
Yo, bana ne? Konuşurum öldürürsen.
Dünkü oyunda da mesela Arda ile
Ben beğendim.
Ne yani?
birlikte öldürecektim.
Niye sen söylüyorsun ya birisi seni öldürünce o
Duo
İyi tamam.
Niye
öldürdü diye.
Susuyoruz.
sadece Yusuf'la biz, siz diğerleri?
Tamam susuyorum.
Öldüm.
Daha çok Yusuf atıyor hatta.
o vardı yanında.
Evet.
Tamam. Bundan sonra susuyorum. Tamam.
Arda Kisvanya.
1, 2, 3, 4.
Yapıştırın kütüphaneye, yapıştırın.
Kisvanya cesedin yanında duruyor. Bari uzaklaş.
Ya hayır. Oraya geldim ben.
Ha geldin, ha geldin.
Geldim.
Alara zorlama. <laughs> Ben de oy at.
Hello.
Hı?
Glo EZF.
Ama ne olursunuz öldürme.
Ben ezberledim artık.
Ne
Attık oy attık.
Benim internetime
olursunuz.
Oy attık artık.
gir.
Sen de at gitsin.
Ya ama hayır. Girelim. Bu ikisi nasıl?
Kişisel erişim açık.
Nasıl annemi ben bayıltmadım. Yusuf amcama da bayıltmadım. Onlar nasıl bayıldı?
Alara biz oy verdik zaten. Ver bitsin.
Sen bayıltmana gerek yok canım. Aha.
Biz kendimiz bayıldık.
Alara hadi.
Birini atacaksın zaten boşa.
Ben giremedim Hakan.
Tamam mıdır?
Oy ver. Kendine ver kızım oy.
Yenge çıkmadılar ya hala oyundan.
Ha ben dedim niye giremiyorum.
Kime vereyim dedim.
Glo EZF.
Ben olacağım. Biliyorum.
Aa yazdım da giremedim.
Ama bitmedi ki oyunlar galiba da.
Bitti. Şimdi.
Açtılar. Start diyelim. İnşallah bunda da katil olurum. Aynısı olduk. Üzülmeyeceğim. Bir görevleri yapacağım. Çünkü sürekli bundan oluyorum. Arda abi ben de o görevi yapayım.
Ya.
Yavaş yavaş.
Hemen şurada böyle
Benden oynayabilirsin.
burayı temizleyelim. Temizledim.
Benim hepsini şuraların önüne çıkıyorum.
Sayılar. Yaptık. Şimdi başka görevimiz var.
Ben
2 tane görev. Ay, yanlışlıkla açtım haritayı.
kırmızı.
Şurada 2 görevimiz daha var. Hemen ilk önce şu görevi yapalım.
Hangi rengin olduğunu da değişiyorsun bu. Buna.
Hızlı yapmaya çalışacağım bunları artık.
Sen ne yapıyorsun amca boş boş?
Yaptım mı ben bunu? Yapmış mıyım galiba? Buydu. Mavi kimdi? Maviyi bayıltmışlar. Yengem seni mi bayılttılar? Bayılttı.
Alara beraberdik biz. Ya amcan ya baban.
Ya şimdi.
Biz beraberdik zaten.
Evet. Zaten beni bayıltsaydın orada şimdi orada bayıltırdın.
Evet. Ya numara yapıyorsan?
Yok.
Yok.
Önce amcanı eleyelim çünkü boş boş duruyordu.
Oh, Yusuf.
Benimle misin?
Seninleyim.
Bence Arda.
Ver amcana.
Yanlış yapıyorsun.
Hayır vallahi benim yanımdaydı. Ben onun yanına görev yapmaya gittim.
E kameraya belki görünmek için yapmışsa.
Hayır.
Seni kandırıyor belki, en son seni öldürecek.
Belki de kandırmıyorum.
Bayıltacak.
Öyle şeyler olur mu?
Öldürecek değil, bayıltacak.
Bayıltacak evet kızım. Arda abi basıyorsun.
Ben değilim. Hayır. Alara yapma bu hatayı.
Arda abine basıyorsun.
Alara beraber görev yaptık. Yaprak atma göreviydi o. Görevi de biliyorum. Görev yaptık orada beraber.
Kandırıyor seni kızım.
Yok, Arda çok güzel kaldı.
Hayır ben değilim cidden.
Kandırıyor. Hayatı yalan bu çocuğun. Ya bana gösterme arkadaşım. Hayatı yalan.
O zaman al kal.
Ben babama oy veriyorum.
Hayır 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 bana verme.
Senin ben amına koyayım ya.
Baba veriyor.
Yo babama.
Arda'ma oy veriyorum.
Ya babana verdin ama ben gittim babana verince. O yüzden babana verme dedim. Ben amcana vermiştim erkenden.
Ya.
Nasıl konuşuyorsun?
Imposter.
Değildim değildim.
Evet.
No, not imposter.
Amca sensin.
Değilim lan baban lan.
Papağan mı? Papağan mı?
Kızım sen git görev yap, ben amcanın başında bekliyorum.
Ben de şey.
Amca ne şimdi?
Böyle başında bekledin.
Bak bastı hemen.
Ben babama oy veriyorum.
Amcan amcan. Bak
Amca o
Babam.
bana oy verirsen olmaz.
zaman.
Amcana atıyorsun o. Amcanın yanında ben vardım. Amca.
Bak yazıyorum açıklamaları oku.
Bakayım. Baban, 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 baban. <laughs>
Lan kendimi oynatıyordum yanlışlıkla.
<laughs>
B o ikisi de.
Ben babama oy vereyim.
Orada
Kapanış.
Yaşasın.
Kapanış.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Eğer başka Among Us videoları istiyorsanız kendinize iyi bakın ve kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Görüşürüz.